Bakın canlarım, bugün e, türlü yapacağız. Tepside soğan doğradım, patates doğradım, kabak doğrayacağım, balcan doğrayacağım. Bunun tepside türlü yapacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi patatesimizi doğradık. Soğanımızı doğrayacağım. Bugün türlü yapacağız canlarım. Şu doğradığım yeri. Bakın canlarım, şimdi türlümüzün balcanını doğruyoruz. Balcan, kabak, biber doğrayacağız. Antep'te türlü deriz biz buna. İsteyen buna et koyabilir, tavuk koyabilir. Biz bugün sade yapacağız. Şimdi kabağımızı doğruyoruz canlarım. Yani bunun içine fasulye de koyabilirsiniz. Çeşit çok oldu mu daha lezzetli olur. Türlü olacak bu canlarım. Antep'te yaptığımız tepside, kazanda da olur. Bugün tepside yapacağız. Bir gün de kazanda göstereceğim. Sarımsak doğranır, biber doğranır içine. Soğan. Bakın bu şekil oldu. Şimdi domatesini doğrayacağız. Malzemesini katacağız.
Bu şekilde domatesimizi de doğruyoruz. İçine şimdi biberimizi doğruyoruz. Bütün sebzelerden olduğu için türlü olur bu. Türlü diyoruz yani Antep'te. Şimdi bu malzememizin şeyini atacağız. Tuzunu, biberin malzemesini atacağız. İzlemede kalın. Şimdi canlarım bakın. Şöyle bir kaşık salça ilave edeceğiz içine. Türlümüzün içine. Şöyle bir kaşık kadar toz biber. Şöyle bir kaşık tuz ilave ediyoruz. Yettiği kadar yağ ilave ediyoruz. Ee, yaklaşık bir e, su bardağı zeytinyağı koyun. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Antep'te türlü deriz biz bunu. yüz seksen derecede de yavaş yavaş pişecek iftara kadar. İftar menümüz bugün bu, budur. Yani bunu tepside de yapılıyor, kazanda da yapılıyor ama çok süper oluyor canlarım. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Bilenler bilir bu yemeği yani Antep'te. İster kıyma koyun içine, ister e, kuşbaşı, kuşbaşı et koyun, ister e, şey doğrayın, e, tavuk doğrayın, tavuk döşü pişir koyun içine. Ben bugün sade yapacağım. Bu şekilde şimdi hazır. Buna bir çay bardağı da su ilave edeceğiz.
Şöyle bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Ondan sonra pişirmeye koyuyoruz. Bakın canlar, bugünlük de iftarlık menümüz e, türlü yaptık. Yanına çeşitlerini koyduk. Yiyenlere afiyet olsun. Hayırlı iftarlar canlarım.